Evet, değerli arkadaşlar, bir cuma gününden hepinize hayırlı günler diliyorum. Burası cuma namazını eda ettiğimiz bir camimiz. Gelenek haline geldi zannedersem cuma namazı sonrası cuma hutbesiyle ilgili bir iki kelam etmek. Bugünkü hutbenin ana teması, ana ağırlığı sözlerimizle ilgiliydi. İnsanın ağzından çıkan sözlerin kendisini bağlayacağını, yani günah ve sevabın bu sözlerle de olacağı konusuyla ilgiliydi. Yine sahabe efendimiz diyor ya peygamberimize, bu sözler, söylemlerimizle de mi hesaba çekileceğiz gibi. Evet, tabii ki öyle diyor. Yani söylemlerimizle de hesaba çekileceğiz. İnsanın söylemleri, yine bir söz var ya, söz ola keser savaşı, söz ola kestire başı diye. Gerçekten söylemlerin çok büyük etkisi vardır insan hayatında, insanın kaderiyle ilgili ve başkalarının kaderiyle ilgili de. Bu nedenle sözlerimize çok dikkat etmeliyiz. Yani yine diyor ya, ya hak konuşun ya da susun. Yani boşu boşuna konuşup da olumsuzluğa sebebiyet vermeyin. Çünkü insanın nefesi sayılıdır. Dünyaya sayılı nefeslerle geliyor. Bu sayılı nefesi yalanla, dolanla, gıybetle, iftirayla boşu boşuna harcamayın. Bunun sonunda kendi kuyunuzu kendiniz kazıyorsunuz. Başkası hiçbir şey yapmasa dahi, bu söylemlerimiz de eyleme geçmese dahi bunlarla fitneye sebebiyet veriliyor. Yalanlarla, iftiralarla birilerinin hayatları karartılabiliyor. Onun için söylemlerimize çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu tarihte de görülmüştür. Nice sözlerle, dedikodularla fitnelere sebebiyet verilmiş. Nice insanların hayatları karartılmış. Nice devletler yıkılmış bu sözlerle, olumsuz sözlerle. Onun için diyoruz ki ya hayır konuşun ya susun. Yani susma derken yani haksızlık karşısında susma anlamında değil. Kötü söz söylememe açısından susun. Yani onu demek istiyoruz buradaki ya susun demekle. Ya Rabbi, dillerimizi güzel sözlerle donat. Bizleri güzel konuşan, hayrı konuşan, insanların birlik ve beraberliği için gayret eden insanlardan eyle. Kötü söz söyleyip birilerini ötekileştiren, birilerini karalayan, birilerine iftira atan, birilerine gıybet eden sözlerden bizleri koru. Ki çünkü sözlerimizle hesaba çekileceğiz. Eylemlerimizle olduğu gibi sözlerimizle de hesaba çekileceğiz. Bugünkü hutbenin konusu bununla ilgiliydi. Bu sadece söylemlerimiz değil. Mesela sosyal medyadaki yazılarımız da söylem oluyor. Oradakiler de bizim sözümüz oluyor. Her ne kadar yazı olsa bile orada olumsuz bir, yanlış bir olayı aktardığımız zaman, yaydığımız zaman fitneye sebebiyet veriliyor, insanların hayatları karartılıyor, toplum üzerinde olumsuz baskı oluşturuluyor. Bu da söz oluyor. Her ne kadar yazı olsa dahi bu da söz oluyor. Onun için sözlerimize dikkat edelim değerli arkadaşlar. Sözlerimizle kimsenin hayatlarını karartmayalım. Sözlerimizle insanlara mutluluk saçalım. İnsanlara sevgi saçalım. Diyoruz ya, gelin bir olalım, birlikte dünyayı kurtaralım. Tekrardan görüşmek üzere. Agi Medya'dan hepinize hayırlı günler diliyorum.